Tavuğa bak, böyle tavuk mu olur lan? Böyle tavuk olmaz ama onu söyleyeyim baştan da. Ne verdin elime? Sopa mı verdin? Jeneratör önemli. Elektrikler gitti ne olacak? Jeneratör devreye girecek. Bunun kablosunu alttan mı verdiniz? Kablosu yok bunun. Sadece jeneratör var ya. Ya böyle pizza mı olur kocaman? Ben bunu neremle yiyeceğim ya? İnsan yiyor bunu, insan. Aaaa! Evet oyunbozanlar, bugün sizlerle birlikte Carnival Tycoon oynuyoruz. Yani ne yapıyoruz? Kendi karnaval alanımı oluşturuyorum arkadaşlar. Mükemmel bir alan olacak. Öyle böyle değil. Herkes, her gelen, geçen, giden, gelmek isteyen, görmek isteyen herkese kapımız açık olacak. Biz öyle bir karnaval olacağız. İçinde maymunundan aslanına, aslanından faresine, faresinden kedisine bütün hayvanları görebileceksiniz. İnşallah öyle şeyler vardır, bilmiyorum. Şu an attım biraz. Salladım ama ben de bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. Hadi hemen başlayalım. Benim kaç dolarım var? 2, 3, 4, aha 5. 5 işte. Verdim ya oğlum. Ha paramı ya buraya gidip almadan da olmuyor bu işler ya. Ben de diyorum ki niye olmuyor ya. Karnavalıma bekliyorum sizleri. Görüşürüz. Ben bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın falan dermişim de şaka, daha yeni başladık ya. Hemen bitemez. Ha. Diyor ki ne açacaksın diyor. Diyor Rare, ben bunu açarım aga. Mutsuz mu ettim lan seni? Ama onu aç dememiş miydin? Bak mutsuz ettim, şurada sol alt köşede var ya. Yanlış şeyi açtım büyük ihtimalle. Tamam tamam. Özür dileyim abi. Bir dahakine düzgün şeyi açacağım abi. Bunların da bitmiyor yani yer ha. Anladım ya. Valla bu oyunda var ya. Günler haftalar sürecek gibi sanki. Aha bitirdim. Tamam güzel bitirmişim. Aa mutlu oldu lan. Yani mutsuzdu bu. Ne açacağımı bana önermiyor. Ben ona göre bir şey açacağım herhalde. Ne fazla para verir biliyor musun? Aha da bu. Ya ben biliyordum bunu fazla vereceğini. Ve param bitti. Lan gene mi başkan geldi? Oğlum bunlar niye sürekli benim yerime geliyorlar? Sesi duyuyor mu? İçiyor gibi yapıyorum bak bak. Duyuyor musun sesi? Yalandan içiyoruz valla. Oğlum bu para denilen meret ne kadar çabuk bitiyor ya. Gerçekten hemen bitebiliyor bu para ya. Tavuğa bak, böyle tavuk mu olur lan? Böyle tavuk olmaz ama onu söyleyeyim baştan da. Ne verdin elime? Sopa mı verdin? Versene bana bunu. Bir tur bineyim geleyim ya. Valla bir tur ya. Valla bak fazla değil. Kumda kumda hemen alıp geleceğim. Aa dönme dolap. Dönme dolabım oldu lan benim. Aa mükemmel. Hey, hey. Her zaman olduğu gibi ne yapmamız gerekiyordu? Tabii ki de para biriktirmem gerekiyordu. Para biriktirmeden ne yapamıyorduk? Hiçbir yer açamıyorduk. O yüzden para biriktirdim. Biraz sert de çıkıştım ama kusura bakmayın siz bana. Bu gerçekten ne işe yarıyor çok merak ediyorum. Aha Vikingli oldum lan. Güzelmiş bu. Kaba sakal oldum. Bu değişik bir sakal oldu ya. Bunu tutmadım. Bundan sonra yolculuğuma Viking Spider-Man olarak devam edeceğim. Malum korona var arkadaşlar. Korona olduğundan dolayı maske takıyorum yani. Başka bir şeyden dolayı değil. Maske ver bakayım. Kaplumbağa surat oldum. Bu nasıl bir maskeymiş ya? Korumaz beni yani bu koronadan. Kanat veriyor mu lan acaba bana? Oha oo, güzel. Altın kanattan ver bakayım bana. Oha uçabiliyor muyum? Uçabiliyor muyum? Uçabiliyor muyum bundan? Beni bir uçursanız. Güzel kanatlarım oldu ama. Vallahi değişik bir yaratık olma yolunda ilerliyorum gene ben. Numan gel kanatlarıma çık, uçuracağım seni gel. Gel uçuracağım seni. Çıksana sırtıma, uçurayım seni bir be. Korkma gel buraya hadi.
Jeneratör önemli. Elektrikler gitti ne olacak? Jeneratör devreye girecek. Bunun kablosunu alttan mı verdiniz? Kablosu yok bunun. Sadece jeneratör var ya. Işıklandırma da önemli tabii ki de. Aa fırlıyorum böyle lan. Aa çok güzel. Bir daha fırlayalım mı? Koş koş koş. Bir daha fırla. Hoppala. Tamam burası bitti. Işıklandırmamı her şeyimi yapmışım. Bakayım şöyle uzakta. Güzel alan oldu ama. Aha düşüreceğim bak şimdi bak. Çok hızlı lan bu. Daha oyna gel buraya. Vaa gördün mü bak düştü gitti oradan ha. Haydi aşağıya ya. Ben bunu düşürür müyüm? Yeniden bence düşürürüm. Puh yazıklar olsun sana. Yok ben bunu düşüremeyeceğim. Çorap mı giydiriyorsun bana? La kafama mı giyiyormuşum ben çorabı? Aha böyle takılayım bari. Tamam. Hey, ver dondurmamı da ver. Yala yalaya gideceğim. Dolapta pekmez yala yala bitmez. Legendary açarız tabii ki de kardeş. Bu iyi para verir ha bana. Hey. Aha vallahi gidiyorum ha. Vallahi gidiyorum tepeye kadar. Aya bak ne güzel lan. Aa! Bir şey olmadı. Bu da bineyim. Aa! Bir şey olmuyor. Ya bu sefer bir tık abartmış olabilirim. Diyeceğim de abartamamış. Ben para birikiyor zannedeyim de biriktirememişim hiç ya. Vallahi karnım da acıktı. Bir pizza gider be. Vallahi bir pizzamızı yeriz. Tamam. Ver bay pizza ver bana güzel kızım. Ya böyle pizza mı olur kocaman, ben bunu neremle yiyeceğim ya? İnsan yiyor bunu, insan. Aha %100 mutluyuz şu anda. Çünkü ne istersek onu açtık. Ya onun devrilmesi lazım ama. Aha devirdim. Vallahi güzel devirdim ha. Ya baban da mı bowlingçiydi be? Yo değildi ama olsun. Güzel oynardı. Penaltı atalım bari, ne yapalım? Bak şimdi topa vuracağız. Ya gol! Ronaldo oyunbozan gol attı Ronaldo. Sert vuracağım sert. Bak şimdi atıyorum golü. Ama gir yani ya. Kaleci çok iyi. Ya atarım golümü, alırım dünya kupamı be. Hamburgercim de tamam abi. Hatta bir hamburger yiyeyim ya, karnım acıktı yine. Her yerde de bu çalışıyor, ben anlamadım bunu. Tek maaş mı alıyorsun lan sen? Oha kolum hamburgere girmiş. Hamburgere oyunbozanlı mı yaptınız? Ne yaptınız böyle? Neredeyse saniyede 10k para kazanıyorum ya. Gayet güzel abi. Hey basketbol oynayalım hadi bakalım. Bu da girdi. Girmedi be. Bak gözüm kapalı attım. Gözünüz kapalı atmayın. Atarsanız böyle olur işte. Bu bana gitmez. Bu daha çok gider. Ama böyle tatlış oldum ya. Elimde hamburgerim. Tam bir genç kız oldum yani. Cappuccino.
Cappuccino.
Nusret öyle içiyor oğlum. Ben içince mi sıkıntı yaptınız? Nusret ise ne güzel diyorsunuz. Ben içince iç. Cappuccino. Bir küçücük oyun bozancık varmış. Kırlarda güler oynarmış. Kötü sesim için beni yargılamayın. Bu kadar mı? 3 saniyesine bu kadar para mı verdim ben ya? Ben 3 saniye binmek istemiyorum. Biraz daha bineceğim. Küçük kırlarda gezer oynarmış. Büyük ihtimalle burası son alanım olacak. Ben başlıyorum hızlıdan. Ne kadar Elimdeki parayla çok fazla bir yer açamayacağım ama en azından şu ıvır zıvır alanları bir açayım da bitsin, çıksın aradan bunlar ya. Aa başkan ne haber? Nereye gidiyorsun? Kayboldu lan, ne oldu ona bir anda? Buradan birileri girip çıkınca kayboluyor. Nereden geldikleri de bellidir. Işınlanıyorsunuz mu oğlum siz? Bak şimdi bak, adam kayboluyor bak. Aa kayboldu. Ha burada kayboldu adam. Elimde kahvem, sırtımda kanadım. Eksik olmasın hiçbir yanım. Kafiye olmadı pek ama olsun. Pantolon oldu lan böyle. Burası pantolon oldu, böyle olmaz. Aa, içim gözüküyor benim. Bunu kalsın. Olmadı, sevmedim bunu ben. Gidiyoruz da gidiyoruz. Anam gondola bindim. Aa, ula gidiyorum, yırmağa doğru gidiyorum. Oh, hey, oh, wee. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Yapabileceğim, açabileceğim her şeyi açtım. Bitti gitti oyun ya. Ya ne yapayım şimdi ben burada? Daha ne yapabilirim? Hiçbir şey yok. Bu kadar açtım, bitti gitti. Vallahi ben sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bizim de kendimize göre bir gidişimiz var. Bu oyun burada biter. Oyunbozan gider. Hatta buradan gidiyorum. Buradan gittim böyle. Hop suya gittim. Suyun içine düştüm ben. Suyun içinde yürüyerek gidiyorum ya ben. Bu ne kadar saçma bir şey olmuş. Koşarak gidiyorum şimdi, ta en başa döneceğim bir de. Aman. Geri gel. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Welcome to a whole new world. Your planet is now under Midranger's control. Humanity will be exterminated. If you